Şu an başladı bence. Başladı. Tamam aşkım, başlayalım. <laughs> Kızlar neden vermez? Hadi oku. <gülüyor> <gülüyor> Saf bir adam olduğuna anlarsa, Namuslu ayağına yeter vermez. süründürür. Kankine ne vermişsindir vermez. Okuyabilirsin aşkım onu. Paran yoktur vermez. İşin e, çoktur, ilgilenmezse gene vermez. Benim tarafıma geçiyor şimdi. O buna verdi, böyle sola vermez diye vermez. İçine abuk sabuk iç çamaşırı giymiştir, rezil olacak diye vermez. Yani vermez de vermez canım, adet olur vermez. Ya siz beni anlıyorsunuz. <laughs> <laughs> vermez de vermez, de vermez, <gülüyor> <gülüyor> vermez, de vermez, de ver. <laughs> Aşkım gelecek misin? Seni çekelim mi? Çekim oldu. Tamam, ee, bu sefer İrem <laughs> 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 Bebeğim sen bir yapacaksın. Amra neşe şaka yapıyorsun yani? İçmez sen vermez. Abi vermez. <laughs> Ama içilir gene vermez. Oraya buraya kusar. Allah Allah. <laughs> Kusak yani. Ee, fazla içirsin Sağ sola kusar. <laughs> Benim dediğim şu anda. Ondan sonra acıma. Kanka ben seni müziğe tutundum. Eski erkek arkadaşı... E, Hop oh, konuşamadım. Eski erkek arkadaşını... Hatırlar. Hatırlam, vermez, vermez. Hasta yani. olur vermez. Annem geldi. Yok annem gelecek diye. Vermez. Ya sen beni sevmiyorsun. Vermez. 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 vermez olur, gene vermez. Kız vermiyor da vermiyor işte. Ne yapalım yani? Ha, bana gel ben Peki. gelirim. Şimdi <laughs> ben gelirim yani. Ben <laughs> geçelim. Ben annene geçelim. Durun şimdi. Ee, uçak kullan, versin. Sevgilimden ayrıldım de, versin. Evde, evliyim de gene versin. <gülüyor> <gülüyor> Ondan sonra yapıştı bir tane böyle fokatı gene versin. Ağızın bir dakika, bu dakika aşkım. Boğuk ve derinden konuş versin. Ondan sonra zima ayy dur. <laughs> spor yap gene versin. Gerçi ben spor yapalım da veriyordum. <laughs> o da yoruldu. Yok bir ay spor yapacağım yapmayalım falan diyordu. Her neyse. <laughs> Annemle tanıştıracağım ve Raisin. Cemil hiç Raisin. Aynen. Yala versin. Eve versin. Zevke de getir versin. Ondan sonra öp versin. açık saçık konuş versin. Yanında başka kızları ay onun orası çok güzel. Onun burası çok güzel de versin. Kıskançlık vardı zaten kızlar. Söyleyebilirsiniz. Bu kıskançlık sayesinde bunlar verir de verir. Çaktır da çaktır. Nasıl Benden, verirler? Kanka ben. Dedi, <laughs> sen söylesene Allah Allah. <laughs> Ya. Hep aynı şeyi söylüyorsun. Birazcık da ben çekeceğim usta. Ya. ya durup durup versin işte ya. Abi işin ne kızar. Verin verin. <laughs> Hayır kapatma. Sen nasıl? Sen de konuşacaksın bana. De. Hadi. Ya, ya da. ne yapıyoruz da veriyoruz kanka? <gülüyor> <gülüyor> Hiç vermedi <laughs> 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 lan? Bu ne? Kızlar neden vermez? Biz bu konuyu geçtik kanka. Ya bir şey soracağım kızlar. Buraya, Nasıl erkeklerden aşınırsınız? Hmm. <laughs> Esmer. Başka tatlım. <laughs> Çok zengin olacak ama moruk olmayacak. <laughs> Yaparken bayılmayacak. Evet Selen. Kan kalpten gider ya. O var yani. Ya işte öyle tatlımlar. Bebeğimler. Hayır ben, ben sizi çekinmiyorum. Gel gel sen çek şimdi. Ama ne koyunca daha yeni girdim ben. Hiç de bile tatlım. Geleceksin beni çekeceksin. Ben. bırakırsam düşer kameraya. Abi bak. Uzun saçlı olsun versin. Yok. Küpe ee, taksın versin. Ee, <laughs> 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 geç amına ya. Elimi yüzüme bulaştırdım. Ben olmazsam hep elinizi yüzünüze bulaştırıyorsunuz. zaten şey yaparken de elinizi yüzünüze bulaştırıyorsunuz. Mesela yerim hiç beceremiyor bu akşam böyle şeyleri. Sikerim bak kanka ben bakireyim. Anladın zaman. Hadi lan ben de bakireyim. Tamam ya konuşmuyorum. <laughs> Konuşunca batıyoruz sanki. Neyse. Dans et bakayım hadi. Yatakta mı dans edeyim kanka? Direkt bir şey yok falan ya. <laughs> kanka benim direğim olur mu? Hadi o zaman dans edelim. Ay. Olmuyor ya böyle keyif için. Bence bunu bu kadar kapatalım. Vermez mi? Vermez yani. Kızdır bu. Vermiyorsa vermiyorsa uzatmayın. Hadi bak. hiç versin.